Hanımlar beyler, Yemek.com stüdyosuna hoş geldiniz. Bugün canım deneysel bir şeyler yapmak istiyor ve bunu sizin gözünüzün önünde deneyeceğim. Canım böyle kocaman bir bisküvi yapmak istiyor ve içerisinin sadece akışkan çikolatalı kremadan oluşmasını istiyorum. Önce takip edin, zile basın, ben de denemeye başlayayım. Çok basit bir tarifimiz var aslına bakarsanız ama çok önemli adımları var. İlk adımımız çikolata kremasını dondurmak. Güzel kelepçeli bir kalıp alıyoruz. Tabanına yağlı kağıt serdik. Bolca çikolata kremasını eşit şekilde yaymak burada çok önemli. Her yere eşit gelecek şekilde yayıyoruz ve derin dondurucuda minimum 1 saat bekletiyoruz. Sıra geldi ikinci temel aşamamız kurabiyenin hamuru. Tereyağı, sıvı yağ, yumurta, pudra şekeri, bunları güzelce harmanlıyoruz. Ununu yavaş yavaş yediriyoruz. Şöyle güzelce toparlanabilen bir hamur yapacağız. Ele yapışmayacak vaziyette. Tabii ki bir tane de vanilya ekledim arada. Hamuru güzelce toparlıyoruz ve onu buzdolabında yarım saat dinlendiriyoruz. Hamurumuzu iki eşit parçaya ayırıyoruz ve her birini iki tane yağlı kağıt arasında olabildiğince ince ve pürüzsüz şekilde koparmadan açıyoruz. Derin dondurucudan çikolata diskimizi artık çıkartabiliriz. Kenarları donmuş, ortası tamamen sertleşmiş olan çikolatayı hamurlardan bir tanesinin ortasına tam yerleştiriyoruz ve kenarlarını güzelce katlıyoruz. Ufak ufak bastırarak yuvarlanmasını sağlıyoruz. Diğer hamurdan da ince parçalar kopartarak üstüne yama yapıyoruz.
Hamurun pürüzlü yerlerini düzeltmek için de yine yağlı kağıttan yardım alıyoruz. Sonrasında hamurumuzu tekrar sertleşmesi için buzdolabına götürüyoruz. Yaklaşık 10 dakika buzdolabında bekliyor. Buzdolabından çıkan hamurumuzu dikkatlice yağlı kağıt serilmiş tepsiye çeviriyoruz. Üzerine dilediğiniz şekli verebilirsiniz ama çok fazla derin yapmamaya dikkat edin çünkü patlayabilir oradan. Sonrasında 170 derecelik fırına atıyoruz. 12-13 dakika kenarları kızarana kadar pişiriyoruz ve oda ısısında en az yarım saat dinlendiriyoruz. Kurabiye ılındı. Şu anda böyle dokununca içi birazcık böyle yumuşamış. Şu an çok heyecanlıyım. O zaman biz hep birlikte ne diyoruz? Ben bunu yerim. Şu anda bu bir doğum günü hediyesi bile olabilir yani. Böyle çikolatalı krema seven bir arkadaşınız varsa bunu onun için yaparsanız ömrü boyunca sizi unutmayabilir. Muazzam oldu. Bence bunu tek başınıza asla yemeyin. Dostlarınızı çağırın. Ellerinizle parçalaya parçalaya bunu götürün. Ama öncesinde tabii ki videoyu beğenmeyi unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Facebook'tan ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.